Arkadaşlar merhabalar. Şu şekilde bakın kağıtlar kestim. En büyüğü bu. Sonrası bu. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane farklı boylarda kağıtlardan hazırlıyorum arkadaşlar bu çantayı. Bu çantayı yine aynen daha önce yaptığım gibi kesiyoruz, bantlıyoruz ve şeritler haline getiriyoruz. Ben bunları yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle bir katlayıp, yani uç kısımlarını şöyle birleştirerek dikmeyeceğim. Açık olarak dikeceğim. Biliyorsunuz açık olarak dikmek benim daha çok hoşuma gidiyor. Daha böyle sağlıklı dikiliyor gibi oluyor. Daha sonra bu kenar kısımlarını birleştireceğim. Öncelikle şu uç kısımlarını ipimi taktım ve ucunu bağladım arkadaşlar. Evet. Şimdi ben bunu dikmeye başlıyorum. Çizdiğimiz yoldan dikiyoruz. Şöyle olacak. Şuradan, şu baştan başlamadım arkadaşlar. İçeriden başladım. Şöyle giriyorum. Evet. Arkadaşlar bu çantayı ben keserken kağıtlarını daha önceden biliyorsunuz çantanın kağıdının eninin iki katının iki fazlasını alıyordum. Daha sonra iki fazlası belli bir boşluklar yaptığı için ben bunu 1,5 fazlasına döndürdüm. Bu çantada yalnız arkadaşlar eninin iki katının bir fazlasını kesiyorum. Yani şöyle söyleyeceğim. Mesela şurası 5 santimse şurası 11 santim olacak. Yani bu çantada öyle bir fazlasını kestim. Ona göre ayarlayacaksınız. Benim bu çanta birazcık küçük oldu. Siz dilerseniz bunu istediğiniz boyda yapabilirsiniz. Mesela ben bunu 5 ile başladım. Yani şunu 5 santimle başladım.
Siz isterseniz 6 ile başlayın, 7 ile başlayın. Bu size kalmış. Evet. Bunu bu şekilde arkadaşlar diktikten sonra bir de bu arka kısımdan dikeceğim. Ve sonra şu yanları birleştireceğim. Çantanın içini hem içeriden hem dışarıdan iki taraflı olarak diktim. İşte sadece şu kenarları birleştirmek kaldı. Bakın dikkat ettiyseniz şu kenar kısımlardakileri fazla dikmedim. Hani birbirlerine bağlarken, şöyle birbirlerine takarken rahat etmek için. Kenarların nasıl birleştirildiği ile ilgili arkadaşlar videolarım mevcut. Açıklama kısmından görebilirsiniz. Şöyle yapıyorum. Bakın. Kenarları birleştirmek için önce şunun katını açıyorum arkadaşlar. Şöyle. Katını açtım. Katını açtıktan sonra arkadaşlar bakın. Şöyle tutuyorum ve bunu, yani şu ikisini tam şunun arasına, bakın şuraya, şu araya yerleştireceğim. Şu araya. Kenarı birleştirmek için o deminki gösterdiğim yerden içeriye soktum kenarı. Şöyle ve yukarıya kadar çekiyorum. Ve şimdi bunun birini şöyle yukarıya, diğerini de aşağıya yerleştireceğim arkadaşlar. Bunun dışarıdan gözükmemesi için şu uç kısmını kesiyorum. Şu kısımlarına birazcık peligom sürüyorum. Bunu arkadaşlar şuraya sokuyorum. Şu kısma. Şuraya yerleştiriyorum. Şuraya. Evet.
Uç kısmını kesmemin sebebi arkadaşlar şuralardan gözükmesine engel olmak içindir. Şöyle bir tarafını koydum. Şimdi iç kısmını yapacağım. Burayı da arkadaşlar uç kısmını birazcık keseyim. Şöyle. Bunlarla ilgili videolarım mevcut arkadaşlar kanalımda. Kenar birleştirme diye geçiyor. İzleyebilirsiniz. Bakın. Şöyle birleşecek. Şöyle bastırıyorum buraya iyice yapışsın diye. Evet arkadaşlar, şunların hepsini bu şekilde taktıktan sonra çantamızın şekli ortaya çıkacak. Gördüğünüz gibi şunların hepsini taktım. Sonuncuya geldim. Bunu da içeriye geçirdim. Şimdi bunu buraya yatıracağım. Önce tutkalıyım. Yani iyice sabitlensin buraya. Ve şuraya sokuyorum arkadaşlar. Şu araya giriyor. Şuraya. Şuraya girdireceğim. Şimdi iç kısımdakini yapacağız. İç kısmına da bir perigom sürelim. Şöyle. Şu kısmaya sokacağım onu da. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şu araya. Şuraya arkadaşlar. Şuraya girecek. Bunlarla ilgili videolarım yine diyorum var. İzleyip görebilirsiniz. Evet. Bakın arkadaşlar, dikilmeyen yerler belli. Şimdi her yer tertemiz dikildi. Sadece şu birleşme yerimiz kaldı. Gerçi birazcık zor oldu ama bunu takmak neticede en azından dikmekten iyidir. Şu uç kısımlarını diker bırakırız. Şu alt kısımlarını birleştirdim. Şimdi şu kısımlarını yaptım. Şurayı da birlikte yapalım. Arkadaşlar bununla ilgili, yani taban yapmakla ilgili videolarım zaten şeyde mevcut. Kanalımda mevcut. Ama yine şu baş kısmını ben size göstereyim. Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağım. Şu uç kısmı şöyle üçünü şu şekilde dikeceğim. Şöyle. Şu şekilde. Şöyle dikeceğim. Geçeyim. Şöyle şuradan arkadaşlar.
Bunu aşağıya çekeceğim arkadaşlar. Sorun değil. Şuradan tekrar çıktım. Buradan tekrar şu kısmı tekrar dönüyorum. Bir tarafını sıkıştırdım arkadaşlar. İyice. Bakın. Şimdi ne yapacağım? Şurayı şöyle yapacağım. Şu kısmı şimdi şöyle tutturacağım. İpi çektim. Buradan şöyle aşağıya ineyim. Şuradan da şöyle aşağıya inelim. Arkadaşlar birçok yere dolaşarak kasıtlı olarak dolaşıyorum ki gerçi fazla ip gidiyor ama çanta daha bir sağlam oluyor. İpin ayrılma durumu kesinlikle olmuyor. Şimdi buradan yukarıya çıkıyorum şöyle. Çünkü şunu şuraya birleştireceğim. Şöyle. Ve bu sefer arkadaşlar şu kısmını birleştireceğim. Şöyle şuradan girip girdim. Bunu böyle dururken şuradan bir gireyim de sonra çekeriz. Evet, şuradan şöyle geçiyoruz arkadaşlar. Bakın buraya ben sıkıştırdım. Tekrar böyle.
Şöyle. Ve arkadaşlar bu kısımlara, şuralara şöyle şunları yapmıştım. Bunların da ne şekilde yapıldığını daha önce kanalımda paylaşmıştım. Bunları da şuralara dikeceğim ve çantam bitecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çantamın taban kısmını da diktim. Bitti. Bu tabanın dikilmesiyle ilgili videolarım yine söylediğim gibi kanalımda mevcut. Şöyle minik bir çanta oldu arkadaşlar. Kenarlarına arkadaşlar şöyle kancalı bir deriden püsküllü şeritler diktim. Ağız kısmına da bu sefer değişik olsun diye arkadaşlar şöyle şu aradan geçecek genişlikte deriyle bir çıt çıt yaptım. Şöyle zincirine taktım ve çantam bitmiş oldu. Çanta gördüğünüz gibi arkadaşlar huni şeklinde, yani tabanı dar, geniş, ağız kısmı dar oldu. Videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.